Ben başlıkta özellikle belirttim. Aşk üzerine tabii mümkünse. Yani mümkünse aşk üzerine konuşacağız. Çünkü ben pek emin değilim. Yani bunu da söylemek isterim rahatlıkla. Ben belki klasik bir cümle olacak ama gerçekten de sözcüklerle o aşk duygusunu, yani o yaşadığımız şeyi her neyse artık oraya girmeden konuşalım. O yaşadığımız duyguyu gerçekten sözcüklerle ifade edebilir miyiz? Emin değilim. Yani bu konuda tereddütlerim var. Çünkü mesela diyelim ki ben Mecnun'un yaşadığı dönemlerde olsaydım, o büyük aşkın, o dev aşkın yaşandığı zamanlarda olsaydım ve Mecnun gelip bana anlatsaydı, işte kanka 7-8 yıldır ya da 5 yıldır neyse artık çölde dolanıyorum, çölün içinde geberiyorum. Peki niye? İşte bak şu Leyla için demiş olsaydı. Anlamam olanaksızdı. Yani mümkün değildi. Hele hele anlatılanlara göre, yani rivayetlere göre çirkin birisi Leyla. Şimdi bre Mecnun senin aklın yok mu derdim. Vesaire saydırırdım bir şeyler yani. Dolayısıyla ne yapsaydı yani hangi kelimeleri kullanırsa kullansın, neyi kanıt vermeye çalışırsa çalışsın, yaptığı bu deliliklere bir anlam vermezdim. Dolayısıyla söylediğim üzere bu konu üzerine konuşmak mümkün mü değil mi? Ben şiir miyir bir şeyler hazırladım tabii ki. Ama benim burada yapacağım şey aslında şu. İçinizde yer varsa orayı biraz köpürtmek, çıkan o köpüğün ne ifade edebileceğini konuşmak.